Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Türkiye'nin kararlılığı İsveç'e adım attırdı, terör örgütünün sözde sorumlusu yargılanacak. NATO'ya üye olmak için Türkiye'nin güvenlik endişelerine uygun adım atacaklarının sözünü veren İsveç'te terör örgütü PKK-YPG'nin sözde sorumlusu, kara para aklamaktan mahkemeye çıkacak. Terör örgütü PKK-YPG'nin sözde İsveç sorumlusu Şiyar Ali'nin, kara para aklamaktan 16 Ocak'ta mahkemeye çıkarılacağı bildirildi. Expressen gazetesinin haberine göre, 59 yaşındaki Ali, yaklaşık 400 bin avro kara para akladığı şüphesiyle 16 Ocak'ta Stockholm Nacka Bölge Mahkemesi'ne çıkacak. Ali'nin Suriye'nin kuzeyi için toplanan yardımlar olduğunu iddia ettiği parayı araçla 27 Ekim 2017 tarihinde Almanya'nın Köln ve Bonn kentleri arasında bulunan Troisdorf ilçesindeki sözde PKK-YPG ofisinden getirdiği ortaya çıkmıştı. İsveç polisi, 2017 yılında başkent Stockholm'un Nacka bölgesinde bulunan ve Avrupa'da terör örgütü PKK-YPG'nin propagandasını yapan Neros TV, Aryen kanalına baskın yapmış, kanalda 400 bin avro ele geçirmiş ve Şiyar Ali hakkında evrakta sahtecilik ve kara para aklamak suçundan soruşturma başlatmıştı. İsveçli Büyükelçinin davada tanıklık yapacağı iddiası. Expressen'in haberinde, İsveç Dışişleri Bakanlığı'nın Suriye krizinden sorumlu temsilcisi Büyükelçi Per Örnus'un, davada terör örgütü PKK-YPG'nin varlık gösterdiği Suriye'nin kuzeyindeki insani yardımlar konusunda tanıklık yapacağı öne sürüldü. İsveç Dışişleri Bakanlığı basın danışmanı Anna Erhardt ise, Anadolu Ajansı muhabirinin konuyla ilgili sorusunu yanıtsız bıraktı. Savcılık makamı da Almanya'dan, paranın İsveç'e banka aracılığıyla değil de araçla getirilmesini kınamasını istedi. İsveç Dışişleri Bakanı Tobias Billström, resmi SR Radyosu'na yaptığı açıklamada, terör örgütü PKK-YPG'nin Avrupa Birliği tarafından terör örgütü olarak nitelendirildiğini ve PKK-YPG'den uzak durduklarını söyledi.